Merhaba arkadaşlar. Bugün yamuğun ikinci bölümüyle devam edeceğiz. İkinci bölümde ikizkenar yamuk ve dik yamuktan bahsedeceğiz. İkizkenar yamukla başlayalım. Nedir ikizkenar yamuk? İkizkenar yamuk iki kenarı eşit olan yamuğa verdiğimiz isim. Normalde birinci bölümde konuştuğumuz bütün özellikler burada da geçerli. Çünkü netice itibariyle ikizkenar yamuk da bir yamuk. Örneğin alanını yine yamuğun üst tabanı artı alt taban bölü 2 çarpı yüksekliği ile bulabileceğiz gibi. Orada neler konuştuysak burada da hepsi geçerli arkadaşlar. Şimdi ikizkenar yamuğa ait kendine ait özellikler nelerdir? Bunlardan bahsedelim. En temel özelliği ikizkenar yamuğun taban açılarının aynı olması, tepedeki şu açıların da aynı olması. Yine zaten x artı y'nin 180 olduğunu biliyoruz bu paralellikten dolayı. İkizkenar yamukla ilgili en sık yapılan hamlelerden biri her iki köşeden birer dikme indirirsek biliyoruz ki bu dikmeler zaten yamuğun yüksekliği, yani aynı. Bu parçaların tabanda sağda ve solda böldüğü parçalar da eşit oluyor. Bunun nedenini konuşacak olursak bakın bir ikizkenar yamuk çizelim. Şuralardan indirdiğimiz yükseklikler zaten eşit, bunu biliyoruz. Çünkü paralel tabanlar arasında kalıyorlar bunlar. Bu açılar zaten eşit ikizkenar yamukta. O halde gördüğümüz üzere buralarda alfa, beta dersek şuraya, bunun da beta olduğunu söyleyebiliriz ve bu iki üçgenin eşliğinden betaların karşısının da aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yani ikizkenar yamukta iki tane dikme indirerek tabanda sağda ve solda eşit parçalar bölerek bazı soruları çözeceğimizi göstereceğiz. İkizkenar yamukla ilgili bir örnek çözelim. Bakın burada yamuğun alanı soruluyor. İşte ilk öğrendiğimiz o bilgiyi hemen burada kullanabiliriz. Bakın birer tane dikme indirirsek şuralardan bunların eşit olduğunu biliyoruz. Yukarısı 14 ise aşağısı 14. 24'ten geriye 10 kalır. 24'ten 14 gidince bu 10 da 5 5 paylaşır sağa ve sola. O halde burada bir 5 12 13 üçgeni çıkar. Bize yamuğun alanı soruluyor. Biliyoruz ki yamuğun yüksekliği 12, üst tabanı 14, alt tabanı da 24 bölü 2. 14 artı 24 38 bölü 2 19. 19 çarpı 12 de 20 çarpı 12 olsa 240 olacaktı. 228 santimetre kare diyebiliriz. Şimdi ikizkenar yamukla ilgili en önemli bilgilerden biri de köşegenlerin eşit uzunlukta olması arkadaşlar. Peki neden eşit uzunlukta? Bakın bunu da ispatlayalım isterseniz. Şu şekilde çizersek. Şimdi şu köşegeni çizdiğimizi düşünün. Bu açı alfa. Şu açının da tamamı yine alfa. Diğer köşegeni de çizelim. Bakın şunlar zaten eşitti. Arkadaşlar burada eşlikten bahsedebiliriz. Bakın iki çizgi var. Şu kenar var. Arada alfa açısı var. Diğer taraftan da yine iki çizgi var. Aynı kenar var. Yine arada aynı açı var. Yani kenar açı kenar eşliğine göre bunların eşliğinden dolayı alfaların karşısındaki Köşegenler de buradaki kenarla siyah kenar birbirine eşit diyebiliriz. Dolayısıyla köşegenlerin eşit olduğunu kanıtladık. Şimdi buradaki eş üçgenlerden bakın şunların da eş üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Açıları yazdığımız zaman. Dolayısıyla şu açıların aynı olduğunu, bu açıların birbiriyle aynı olduğunu vesaire bunları da söyleyebiliriz. Yeri geldikçe kullanacağız arkadaşlar. Köşegenlerin eşit olması da bizim için işe yarar bir özellik diyebiliriz. Devam edelim. Bakın bununla ilgili bir örnek çözelim. 22,5 derece verilmiş burada ve yamuğun alanı soruluyor. Tabi öğrencilerin birçoğu yamuğun alanını sorduğunuz zaman direkt olarak üst taban, alt taban gibi kavramlara odaklanıyor. Oysa yamuk netice itibariyle bir dörtgen. Biz dörtgenin alanını nasıl buluyorsak yamuğun alanını da o formülle bulabiliriz. Örneğin dörtgenin alanını 1 bölü 2 çarpı köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsüyle de bulabiliyorduk. Yani köşegenlerinden faydalanarak. Bakın ikizkenar yamuğun diğer köşegeninde 4 olacağına göre ve bu açı 22,5 ise şuradaki açı da 22,5 olacağına göre 22,5 22,5 45, şuradaki açıya da 135 kalır. Yamuğun alanını o halde şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı dörtgenin genel alan formülüydü bu. 4 çarpı 4 çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs 135'in değeri sin 45 ile aynıydı. Yani kök 2 bölü 2. Burada 2 kere 2 4, 4 ile sadeleşirse 4 kök 2 santimetre kare olarak yamuğun alanını hesaplamış oluyoruz. Evet, bir başka ikizkenar yamuk sorusu. Bakın burada BE 6 olarak verilmiş. Birçok kaynakta ikizkenar yamuğun köşegenleri dik kesişirse işte alanı yüksekliğinin karesidir gibi ifadeleri ezbere duymuş ya da görmüş olabilirsiniz. Arkadaşlar bu ezberlere sığınmanızı ya da bunları zihninizde tutmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunun yerine hamle yapabilmeyi öğrenin ve çünkü bize ezbere kalıplar sorulacak diye bir kural yok. Farklı sorular geldiğinde özellikle ÖSYM'nin böyle bir anlayışı biliyorsunuz ki ezbere bir anlayışı zaten yok. O yüzden özellikle bir kağıdı katlarsa bir veya yamukları birleştirerek sorular sorarsa bunun gibi birçok soru tipinde de ezberleriniz inanın hiçbir işinize yaramayacak. O yüzden ezberlemek yerine anlamaya çalışın. Bakın burada köşegenleri dik kesişen bir ikizkenar yamuk var. Biz zaten biliyoruz ki şunlar eşitse zaten şu açılar 45 45 olacak. Bu da bizi çözüme zaten götürecek. Bakın bu açı 45, bu açı 90 sa AED BDE üçgeninde de şu açının da 45 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi BE 6 verildiğine göre şurası. Bakın şurası da 6 bulunur. Farklı bir yolla çözeyim bu soruyu size. Bu da 6 kök 2 bulunur. Şimdi ikizkenar yamuğun köşegenlerinden birisi 6 kök 2 ise şunu düzgün çizelim. Köşegenlerinden birisi 6 kök 2 ise diğeri de 6 kök 2.
olacak. Köşegenler arasındaki açı da 90 derece verildiği için direkt olarak köşegenler çarpımının yarısı alandır diyebiliriz. Yani 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 bölü 2 kök 2 kere kök 2 ile sadeleşirse 36 santimetre kare olarak bulunur. Gördüğünüz gibi bunu da ezbere çözmemiş olduk. Bir sonraki yamuk sorumuzda yine ikizkenar yamuk. Bakın burada da şu kenarların eşit olduğunu zaten söylüyor. Eğer biz de D'den bir dik indirecek olursak yukarısı 6 ise aşağısı da 6 olur. Ve şurası 2 ise ikizkenar yamukta sıklıkla yaptığımız hamle demiştik. Burası da 2 olur. Şimdi yamuğun yüksekliğini bulursak alanını bulabiliriz, öyle değil mi? Peki yüksekliği nasıl bulacağız? H'ın karesi Öklit'ten değil mi? Dikten dik indi neticede. 2 çarpı 8'e eşit. H kare 2 çarpı 8'e eşitse H da 4 bulunur buradan. Şimdi yüksekliği 4 olan, üst tabanı 6, alt tabanı da 10 olan bu yamuğun alanı 4 çarpı 6 artı, şöyle yazalım. 4 çarpı 6 artı alt tabana ne demiştik? 10 demiştik. 10 bölü 2. Evet, 8 çarpı 4 32 santimetre kare olarak bu ikizkenar yamuğun alanını hesaplamış olduk. Evet, bir sonraki sorumuz. Bakın yine bunlar birçok kaynakta ezber olarak söylenen formül gibi verilen kalıplar. Şimdi her soru tipi için bir formül ezberleyecek olursak zaten geometri öğrenemeyiz. 3-5 soru kalıbı dışında soru çözemeyiz. Bunu her videoda özellikle belirtiyorum. Artık bu tarzdan ilerlemeyi de kendimize kabul ettirmiş olmalıyız diye düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. İkizkenar yamuk, evet. Şimdi birçoğunuzun aklına doğal olarak bu tarz sorularda aklına ilk gelecek şey buradan dikme indirmek ve şuralara x x diyebilirsiniz. Bakın. Buraya da 11 eksi x kalır. Dikkat ederseniz EC 11 verilmiş çünkü. Bazıları 11 eksi 2x kalacak diye düşünmüş olabilir. Dikkatli bakınca fark edeceksiniz. Yukarısı da 11 eksi x. O halde bu yamuğun alanı üst tabanı 4 çarpı üst tabanı 11 eksi x. Alt tabanı da dikkatli bakarsanız 11 artı x. İlk aklınıza gelecek çözüm bu olduğu için böyle çözüyorum. Ama farklı bir yol göstereceğim birazdan arkadaşlar. Bakın x'ler gitti. 22 bölü 2 11 çarpı 4 44 birim kare olarak hesaplamış oluyoruz. Niye birim kare yazıyoruz? Çünkü veriler birim cinsinden sadece. Peki farklı nasıl çözebilirdik? Bakın bunu siliyorum şimdi. Yeni bir çözüm daha yapalım arkadaşlar. Farklı bir çözüm daha yapalım. Şu açıların aynı olduğunu biliyoruz. Şimdi biz şunu doğrusal olarak devam ettirirsek ve şurayı birleştirecek olursak, bakın burada bir z var. Dolayısıyla şu açıda alfa olur. Şimdi şu üçgenle bu üçgenin eş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Niye? Alfa beta 90 üçgeni, bu da yine alfa beta 90 üçgeni. Hipotenüsleri aynı olduğu için ABE üçgeni ile buradaki CDK üçgeninin eş olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu alan A ise bu alan da A'dır. Burası zaten 4'e 4 oldu karşılıklı. Burası da B olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, buraya dikkat edin. Yamuğun alanı şu yamuğun alanı neticede A artı B aslına bakarsanız. Biz şu dikdörtgenin alanının da A artı B olduğunu şu anda görüyoruz. O halde biz dikdörtgenin alanını bulsak da olur. Yani 4 çarpı 11 olarak cevabı 44 olarak buradan da hesaplayabiliriz. Şimdi bu hamleleri özellikle gösteriyorum. Çünkü amaç burada soru çözmek değil. Sorulara yaklaşım tarzımızı geliştirmek. Yoksa bir soruyu çözdük, hadi hoca böyle çözdü, ben de öyle çözmeliyim gibi bir bakış açınız olmasın. Hatta mümkünse bu videolarda benim çözümlerimin dışında çözümler de üretmeye çalışın. Bu şekilde de kendinizi çok daha iyi noktalara getireceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz bir açı soruyor. Bakın baktığımız zaman bir yamuk var yine ve bunlar eşit verilmiş. Şimdi biz şu açılara alfa alfa dersek şunu daha önce açıortayda konuşmuştuk, tekrar konuşuyorum. Eğer bir soruda hem paralellik hem açıortay varsa mutlaka aklımıza Z gelsin ve mutlaka ikizkenarı görelim. Bakın buradaki Z'den dolayı şu açının da nokta açı olduğunu söyleyebiliriz. Yani alfa. Şimdi bu ikisi de nokta nokta olunca bu üçgen ikizkenar çıktı. Bakın neticede büyük dörtgende yamukta bir ikizkenar yamuk çıktı. Şimdi burası 2 alfa ise o halde ikizkenar yamuğun temel özelliklerinden birisi taban açılarının aynı olmasıydı. Buraya da 2 alfa diyelim. Şimdi 3 alfa artı 84 180 olduğuna göre burada 3 alfa 96 kalır. Alfa da 32 olur. Alfa 32 ise bakın buralar 32'ye 32. İster buraya da 32'yi yazarak üçgenin iç açılarından hesaplayın. İsterseniz bu açı 96, 32 artı 84 116 ise burası da 116'dır deyin. Çünkü ikizkenar yamukta tepe açıları da aynıydı biliyorsunuz ki. Her şekilde x'i 116 olarak hesaplamış oluruz. Devam edelim. Dik yamuktan da bahsedelim arkadaşlar son olarak. Dik yamuk dediğimizde ne anlayacağız? Dik yamuk biliyoruz ki şu açıların 90 derece olarak verilmesinden kaynaklanan bir isim. Dik yamukta da normalde yamukta ne yapıyorsak burada da aynılarından bahsedebiliriz. Bakın bir iki örnekte dik yamuğu çözerek konuyu burada bitirmiş olalım. Öncelikle açıortayı gördük. Hemen Z gelecek aklımıza ve şu açıda nokta açı olacak. Ve ikizkenar bir üçgen olduğu için burada dikkat ederseniz 20-20 olur. Dik yamukta da iki diki gördüğünüz her yerde bakın BACD'ye paralel olduğu için dolayısıyla şurası da dik. İki diki gördüğünüz her yerde dikdörtgen oluşturun diyorum. Daha önce de demiştim. Bakın bunu buradan da oluşturabilirsiniz.
Karşılıklı 16'ya 16 olur. Burada şu yeşil dik üçgene bakarsanız 12, 16, 20 üçgen olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani şuraya 12 kalır. 20'den buraya da 8 kalır. Şimdi sol tarafta da şu kırmızı dikdörtgeni zaten görüyoruz. O halde karşılıklı olarak eşit olacak. Yani burası 13 ise karşısı da 13 bulunur. Buradan yamuğu x'i 13 olarak buluruz. Evet, bir başka soruda da köşegenleri dik kesişen bir dik yamuk görüyoruz. Bununla ilgili de yine ezbere veriler görmüş olabilirsiniz. Bunları ezberletmeyeceğim yine size. Hamleyi nedeniyle öğrenelim. Bakın, köşegenleri dik kesişen yamuklarda genellikle köşegene dışarıdan paralel çizmek mantıklı demiştik. Birinci bölümde bunları konuşmuştuk. Şimdi bunları çizdiğimiz zaman paralellikten kaynaklı bu açılar yöndeş açılar 90-90 ve burada oluşan paralel kenardan dolayı da karşılıklı birebir AC ile de burası aynı olacak. Bakalım AC bize verilmiş mi burada? Hayır. Gerek de yok zaten. Çünkü burada dikten dikinmiş. H kare eşittir 1 çarpı 3. Evet, 1 çarpı 3 kök 3 olarak H'ı bulduk buradan. Şimdi yamuğun alanını soruyor bize arkadaşlar. Yükseklik kök 3, üst taban 1, alt taban da 3. O zaman bu yamuğun alanını, alan ABCD'yi yükseklik kök 3 dedik. Üst taban 1, alt taban da 3 bölü 2 olarak yazabiliriz. Yani 2 kök 3 olarak cevabı kök 3 santimetre kare olarak buluruz. Yamukta katlama soruları da karşımıza çıkabilir zaman zaman arkadaşlar. Yamukla ilgili söyleyeceklerimiz bitti. Bundan sonrası yine her zaman gibi size kalıyor. Yamuk testlerini çözdüğünüz zaman konuda daha iyi hale geleceğinizi düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar.